Çocukluğumdan bu sevgi, buranın, bu doğanın sevgisi vardı bende. Halen daha devam edip bugünlere geldiğimize şükrediyorum. Dedelerimizden kalan bu yeri bize bıraktıkları için onlara da dua ediyorum. Ben Allah'a şükürler olsun hayvancılıkla mücadele ediyorum. Ondan ekmek paramı kazanıyorum. Etinden, sütünden, yağ, siparişlere, peynir. Şükürler olsun Allah'ımıza. Memnunuz. Severek yapıyorum bu işi. Zorlukları da var. Fakat zoru başarmak da var. Köyüm Alakaya, köyümün altından geçer ova. Başında sanki kala gibi bir kaya. Bizim yolumuz bozuk. Sesimizi duysun valiye selam yolluyoruz kaymakama. Vesile olandan duacıyız. Eğer bize bir katkı, bu bir hizmet yaparlarsa herkesten dua ediyoruz yani. İsteğim bu. En şey önemli bu yol. Yol sorunumuz çok büyük. Köyümüze gelip gidemiyoruz. Şehirden çoluğumuz çocuğumuz geliyor, eşimiz dostumuz geliyor buraya. Köye inemiyor arabayla. Buradan kalıp geri gidebiliyor. Şimdi hayvancılık yani bence iyi bir şey. Aylık, yıllık hiç bilmem yani. Ben bu hayvancılığı yapmak daha iyi. Elinde bir sermaye. Bol kazanç versin Allah deriz. Şimdi ben küçük baş yapıyordum. Ancak bir harçlık kazanıyordum. Bunu büyütmeye çalıştım. Şu an şimdi sıkıntım yok mesela. Bir ev alabilecek kadar para biriktirdim. Şimdi biri aylık da çalışan bir kişi ay sonunda yetiremez parasını. Ama ben öyle değil Allah'a şükür. Şimdi bunu yapmak zor ama yapılırsa daha iyi olur. Gençlere işte tavsiyem dediğin gibi bu iş önemli. Yapılsın yani, yapmak çok önemli.
Ne kadar zamanda biriktirdin bu parayı?
Şimdi detaylı olarak şeyine girmeyelim de uzun süre tabii ara sıra başka bir işlemlerimiz de oluyor sadece o şey paraya kadar.
3 sene olur, 5 sene olur. İşte ben bu doğayı seviyorum, burada yaşıyorum. Millete hizmet etmek istiyorum. Sütünden, etinden böyle. Kimisinin parasını, kimisinin duasını almak istiyorum. Buralara gelip de buraya uğramadan gidenlere güceniyorum. Kendi işin yapılsın. Aylığımış, yıllığımış bilmem ben, tercihim bu. Zor da olsa zoru başarmak var.
Şuralardan da gidiliyor da ben esas
Hocam. Mağarayı değil de şeye gidelim, tepeye gidelim.